Panelimizin yapıldığı bu salon Şanlıurfa İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği yaptığım dönemde yaptığımız binalardan birisi olup bu binada panelimizi yapmış olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Değerli konuklar, öncelikle derneğimiz SUTAD hakkında birkaç hususu belirtmek isterim. Derneğimiz kendi alanında uzman ve bakanlıkta üst düzey görevler yapmış arkadaşlarımızla kurulmuş olup kendi alanlarındaki bu uzman arkadaşlarımızla çok önemli projeler yürütmekteyiz. Küresel iklim krizleri ve pandemi gösterdi ki günümüzün ve geleceğimizin en önemli sorunu su ve gıdaya erişim olacak. Dolayısıyla bizler de bir nebze olsa su krizlerinin etkilerini azaltmak adına su verimliliği seferberliğine katkılar sunmaya çalışmaktayız. Dünyanın büyük kısmı sularla kaplı. Ama tatlı su kaynakları bunun sadece %3'ünü oluşturuyor. Bunun da %70'i buz ve kar kütlelerinde saklı. Erişilebilir tatlı su miktarı dünyadaki toplam suyun %1'inden bile az. Bu kaynağın sürekli kullanılmasına rağmen tükenmemesinin nedeni ise su döngüsü. Dünyadaki suyun yaklaşık %70'i tarım için kullanılıyor, %19'u sanayide, %11'i ise evsel atıklarda kullanılıyor. Dünyanın her yerinde suya ulaştırmayı amaçlayan Water.org adlı sivil toplum örgütünün verilerine göre 771 milyon kişinin suya erişimi bulunmuyor. Ya da her 10 kişiden biri 43 farklı ülkede su kıtlığı çekiyor. Yaklaşık 3 milyar insan ise yıl içerisinde en az bir ay su kıtlığı yaşayan bölgelerde yaşıyor. Dünyanın neredeyse her bölgesinde su sorunu var. Ve 2050'ye kadar dünya nüfusunun yarısının su sıkıntısı çekeceği öngörülüyor. Her sene 1 milyon kişi, 300 bin çocuk susuzluk ile bağlantılı hastalıklardan dolayı hayatını kaybediyor. Günümüzde dünyanın değişik yerlerinde su gerginlikleri ve su sorunları bulunmaktadır. Su rekabeti, sınır aşan su sorunları ileriki zamanlarda çok ciddi problemleri getireceği kaçınılmaz bir gerçektir. Aynı zamanda su hijyen demek. Su yetersizliği sebebiyle tarım etkileniyor. Gıdaya ulaşım zorlanıyor.
Aynı zamanda yine başka ekonomik ve sosyal sorunlar da söz konusu. Bu işten özellikle kadınlar ve kız çocukları sorumlu tutuldukları için okuyamıyor, çalışamıyorlar. Su kaynaklarının azalması ayrıca dünyanın farklı bölgelerinde göç ve salgın hastalıklar gibi olumsuz etkilere de yol açıyor. Dünya Sağlık Örgütü verilerinde her yıl yaklaşık 829 bin kişinin güvenli olmayan su, temizlik ve el hijyeni nedeniyle ishalden hayatını kaybettiği belirtiliyor. Dünyanın 4'te 3'ü su bolluğu içerisinde yaşadığını düşünerek yıllarca su kaynaklarını vahşice tüketti. Türkiye tatlı su kaynakları bakımından çok fakir değil. Ancak bugün kuraklığın bir önceki evresi olan su stresi yaşayan ülke konumunda. İklim değişikliğinin etkilerini giderek daha net anlıyoruz. Son 50 yılda Türkiye'deki sulak alanların yarısı miktar ve kalite bakımından sağlıklı yapılarını kaybetti. Sadece yüzey suları değil, yeraltı suları da tehlike altında. Ülkemizin bilindiği üzere 112 milyar metreküp kullanılabilir su miktarı bulunmakta. Bu su kütlesinin yaklaşık 58,4 milyar metreküpünün kullanılabilmektedir. Kullanılabilir su miktarının da %77'si sulama suyu, %23'ü ise içme, kullanma ve sanayi amaçlı olarak tüketilmektedir. Ülkemiz nüfusu TÜİK verilerine göre 2021 yılı başlarında yaklaşık 85 milyon kişi olup kişi başı yıllık kullanılabilir su miktarı yaklaşık 1321 metreküptür. Oysa gelişmiş ülkelerde kullanılabilir su miktarı 1500 metreküpün üzerindedir. Ülkemizde toplam ekonomik olarak sulanabilir 8,5 milyon hektar tarım arazisinin yaklaşık 7 milyon hektara yakını sulanabilmektedir. DSİ'nin gerçekleştirmiş olduğu sulama projelerinde %20'nin üzerindeki kısım kapalı sulama sistemiyle sulanmaktadır. Tarımsal üretimde verimliliği arttırmak, işletmeye alınan tesislerin işletme bakım masraflarını düşürmek, kayıp ve kaçağı azaltacak şekilde projelerde sulama teknolojilerinde gelişmeler doğrultusundaki yenilikler yapmakta ve sistemler uzun yıllar sorunsuz hizmet etmesi sağlanmaktadır. Klasik sulama sistemlerinde 8 hektar sulama alanında saniyede 30 litre su verilirken modern sulama sistemlerinde yağmurlama ve damlamayı kastediyorum 10 litre su verilmektedir. Böylelikle 3'te 2 oranında bir su tasarrufu sağlanmaktadır.
Ülkemizde 2021 yılı verilerine göre %17,2 olan ve 2030 yılında %20'ye ulaşması beklenen ve bu oran dünya ortalamasında benzeri olup sanayi sektöründe ve tahsisli yeraltı sularının da %90'ı tüketilmekte. Tarım sektörü yanında sanayi sektörü de su kaynakları üzerinde baskı yaratıyor. Aslında her tükettiğimiz ürünün arkasında su var. Sanayi de en çok su tüketen sektörler arasında yer alıyor. Sıradan bir pamuklu tişört 2700 litre, bir çift kot pantolon ise 10.000 litre su demek. Suyumuzu gereksiz tüketmeyerek, geri dönüştürerek dolaylı da olsa su tasarrufu yapmak zorundayız. Bireysel bazda uygulanabilecek su tasarrufu yöntemleri oldukça çeşitlidir. Tarımsal alanda, sanayi alanında alınması gereken önlemlerin yanı sıra herkesin günlük hayatta uygulayabilecekleri suyun korunmasına ait çalışmalarda sürdürmeliyiz. Su tasarrufu ve yağmur hasadı metotları ile elde edilecek su tarımda, sanayide, temizlikte kullanılarak büyük bir rahatlama sağlayacaktır. Dernek olarak özellikle yağmur hasatı sistemine çok önem veriyoruz. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da yapılan Uluslararası Euro Asya Sempozyumuna katılarak bu konuda görüşlerimizi ve önerilerimizi belirttik. Su kaynaklarının korunması ve kirletilmemesi konusunda özellikle kurumlarımızın önemli tedbirler alması, su kaynaklarını kirletici atıklarla, tarım ilaçları, sanayi tesisleri ve çevre kirliliği gibi hususlarda gereken tedbirlerin alınmasını çok önemli buluyoruz. Doğal kaynakların hızla tüketildiği gibi kullanılamaz hale geldiği, iklim krizinin tehlikeli yüzünü gösterdiği bir dönemde çevre bilinciyle yaşam kaynağımız olan suyumuza sahip çıkmalıyız. Derneğimizin çok önemsediği diğer bir husus ise Cumhurbaşkanlığımız himayesinde başlatılan Su Verimliliği Seferberliği projesidir. Dernek olarak Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdürlüğü ile paydaşı olduğumuz projelere destek vermeye devam ediyoruz. Değerli konuklar, kıymetli katılımcılar, küresel ısınmayla birlikte kullanılabilir su kaynaklarımız da oldukça olumsuz etkilenmekte, suyumuzun ve gıda güvenliğimizin tehlike çanları artık çalmaktadır. Bu durumda da ülkemizde en çok GAP bölgesi ve Şanlıurfa ilinde olumsuz etkilerini göstermektedir.
Bildiğiniz gibi ülkemizde ekonomik olarak sulanabilen 8,5 milyon hektar tarım arazisinin yaklaşık %10'u Şanlıurfa ilinde bulunmaktadır. Bu sulamaların bir an önce bitirilmesi ve özellikle GAP projelerinin tamamlanması artık hayati bir önem taşımaktadır. Ayrıca yağmur suyu hasatının da daha yaygın bir hale getirilmesini son derece önemsiyoruz. Dolayısıyla dernek olarak biz de çok kıymetli konu ve uzman panelistlerimizle panelimizi Şanlıurfa ilinde yapmayı uygun gördük. Bu vesileyle başta bizi kırmayarak panelimizde başkanlık yaptığı için Sayın Bakanımıza, konu uzmanları çok değerli panelistlerimize destek ve katkı sunan başta Tarım ve Orman Bakanlığımıza ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mize, Valiliğimize, Sayın Rektörümüze, GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanımıza, DSİ Genel Müdürlüğümüze, Su Yönetimi Genel Müdürlüğümüze, Meteoroloji Genel Müdürlüğümüze, Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı'na, Ticaret Borsası Başkanlığı'na, Ziraat Odası Başkanlığı'na, Ziraat Mühendisleri Oda Şube Başkanlığı'na, odalar, STK'lar ve bizleri yalnız bırakmayan siz katılımcılar, İl Tarım Müdürlüğü'ne ve özellikle bize ev sahipliği yapan GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü yetkililerine, çok kıymetli basın mensuplarına ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.